müşteriniz istediği eti alıyorsunuz. Burada et parçasını buradan çocuğun eline hazneye veriyorsunuz. Buradan da taşlıklı ya da gıdaya uygun olmayan hazırlanmış hazır kıyma da bu şekilde yeni çekilmiş gibi müşteriye sunuyorsunuz. Uygun olmayan bir kesit var. Et arkaya düşüyor. Burada çekmiş olduğu et vatandaşa şuradan da makineye haricen bozuk et eklemek için bir mandallı kapak yapılmış. Böyle buradan Öbür taraftaki uygun olmayan etleri kabın içine ekliyor. Makineden çekilen fazla eti, makinelerin altında şöyle bir boru düzeneye yapılmış. Yani bu işe özel çalışılıp bir emek sarf edilmiş. Bakın şöyle bir borudan et diğer taraftaki dolaba gidiyor. Bunun çalıştığına dair de şurada zaten et kalıntıları şurada hemen mevcut. Şuraya döküldü. Biz az önce video da aldık. Bu dolabı çekince bu çelik kapıdan böyle sürgülü Burayı aşağı yukarı yarım saat 40 dakika açmadılar bize. Mukavemet gösterdiler. Bu az önceki işte makineye bakın. Etin değiştirildiği gizli bölme. Dolaba da delik açılmış ki o makineden gelen et direkt buraya akıyor. Burada. burada etin bu dolabın içine akması için. Buradaki uygun olmayan etleri de alıp değiştiriyorlar. Biz işletmeye geldiğimizde kapıda bize mukavemet uygulandı. İçeri alınmadık. Bu süre zarfında bu çatıdan Yan binaya ve binanın diğer bölümlerine açılan bölmeler var. O bölmelerden eti tahliye ettiler. Hijyen konusu zaten sıfır. Hep terapistik içerisinde. tarihi de geçmiş durumda. Buradan tarihine bakabilirsiniz. Tavuk taşlı, karıştan tavuk taşlı. bu da tarihi geçmiş ve renginde de zaten farklılaşma başlamış. Renk değiştirmesi başlamış. Bu ürünün bozulmaya başladığına işaret ediyor. Ve köy yoğurdu adı altında satılan yoğurtlar bu şekilde burada muhafaza ediliyor açık tavuk, çekilmiş tavuk var. Tavuk yeri. Ve bu boşluklar altında. Şurayı da alalım. Kullanılan kova. Bu da herhangi bir sağlık şartına, hijyen kurallarına uymuyor.